Biyolojik zararlarla mücadelede belediye olarak her zaman üreticilerin yanında olduğunu söylemiştik. Muhabirimiz ekiplerimizin bu bağlamda dağıttığı kaolin kilini kullanan çiftçilerimizle görüştü.
Biz Büyükşehir Belediyesi'nden ilk defa Muhittin Başkanım sayesinde çiftçilere destek gördük. Çiftçiye verilen her destek sofraya bereket, bolluk, ucuzluk olarak geri döner.
Yerelden kalkınma projelerimizde çiftçilerimizin her daim yanındayız. Bugün de yine bir çiftçimizin bahçesindeyiz. Bakalım burada kaolin kili ne gibi bir fayda sağladı?
Kayabaşı mahallesinde oturuyorum. Kendimi bildiğim bileli çiftçiyim. Büyükşehir Belediyesi'nden kaolin tozu için bize yardımcı oldular. Kaolin kili tamamen doğal, hiçbir kimyasal yok, yan etkisi yok. Bitkiyi besleyici ve güneşten koruyan çok güzel bir kildir.
Kaolinleri Alanya'da biz avokado üreticilerimize verdik. Avokadoda güneş yanıklığı ciddi anlamda ürün kayıplarına neden oluyor. Avokado da ticari değeri önemli olan bir ürün pazarda. 2,5 ton yaklaşık kaolin dağıttık. Şu an sonuç değerlendirmelerini, incelemelerini yapıyoruz. Oldukça başarılı.
Bu yıl ilk defa kullandık ve bu yıl Büyükşehir Belediyesi sayesinde tanıştık. Geçen yıllar bu ağaçlarımız yanıptı. Dallarında, pürlerinde, meyvelerinde yanma vardı. Bu yıl kaolini uyguladıktan sonra yanma yok. Ağaçlarımız güzel, meyvelerimizde zayiat yok, dökülme yok. Çok faydalı ve çok iyi bir ürün. Büyükşehir Belediyesi Başkanı Muhittin Böcek Başkanıma da teşekkür ederim.